Selamlar. Evet, yeni bir açılımla tekrar beraberiz canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdiki konumuz bakalım. Bu aklınızdaki kişiyle iletişiminiz yoksa, eğer engelliyseniz, bunlarla ilgili sorularınızın cevabını alacağız. Bakalım iletişime geçecek mi? Engelleri kaldıracak mı? Neler söyleyecek bize, neler yapıyor, bunu kontrol edeceğiz sevgili canlarım. Evet, bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Videolarıma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgili evrene gönderin gitsin. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah. Sufi ile açılım yapacağız. Bakalım neler anlatacak bize, göreceğiz hep beraber. İletişime geçecek mi? Engelleri kaldıracak mı? Bunları göreceğiz ve bu sorularımızın cevabını alacağız canlarım. Evet. Tabii bu arada sizler de alma verme dengesini korumak adına bir abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet, beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Sen iletişime geçecek misin? Engelleri kaldıracak mısın? Neler anlatacaksın bize? Görelim bakalım neler söyleyecek zat-ı muhterem. Of, evet. <clears throat> Hadi bakalım. Söylesin bize bakalım neymiş derdi. İlahi adaleti sorguladık. Üçüncü kişiyi de sorguladık. İletişimi de bir sorgulayalım. İletişimi de öğrenelim. Sonrasında yine bir video çekeceğim. Sizin ve aklınızdaki kişinin duygusal enerjisine bakacağım. Bakalım siz hangi duygulardasınız, o hangi duygularda. Bir de buna bakacağım, bir açılım yapacağım. Ondan sonra bakalım eğer enerjiler yerinde olursa devam edeceğim konulara bakalım. Bir iletişim olacak mı? Engelleri kaldırır mı? Bunu göreceğiz bakalım. Sonra bir de konuşturalım mı sizleri, ne dersiniz? Hadi bakalım. Neler anlatacak bize, neler engelleri kaldıracak mı? İletişime geçecek mi? Görelim bakalım. Evet. Yıldız, Azize, oh, İmparatoriçe, Ve kılıç üçlüsü. <laughs> Yani <laughs> benim kolektifimde böyle bir sıkıntı olduğu için şimdi öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Aklınızdaki kişi dahil olan bu üçüncü kişilerle beraber öncelikle iki arafta kalmış. İlk videomu izlerseniz yani bu kombinasyona ne kadar uyarlı olduğunu fark edeceksiniz zaten. Şimdi burada zaten biri benim şansım ve uğurum, bereketim. Hani onsuz bu dünya sanki yokmuş gibi dediği. Çünkü yıldız kartı kişilerin hayatında şans, kariyer, mutluluk anlamına gelir. Burada Azize kartı aileden biri. İmparatoriçe de zaten bolluk ve eylem kartı olduğu için iki dişil enerji var. İkisi de <laughs> arada kalan da bir aklınızdaki kişi var. Bakın burada kılıç üçlüsü var. Yani kalpte şu an ne yapacağını bilemiyor. Yani birileri bir dahil olmuş bu konunun içerisine. Bomba gibi düşmüş ilişkinizin içerisine ama bizim gündemimiz ne? Soruyoruz, sen iletişime geçecek misin? Bizi bir haber bırakıyorsun. Kupa üçlüsü, Joker, mahkeme ve <laughs> değnek kralı. Şimdi canlar, aklınızdaki kişi evet iletişime geçeceğim diyor. Etrafımdaki şu kuru kalabalığı bir açsam, şu etrafımda boş boş dolaşan bu kadar insandan bir soyutlansam, o kadar güzel şeyler yapacağım ki her şeyi yeniden başlatıp ona bir adım atacağım. Burada eğer yasal bir süreç bekliyor olanlarınız varsa, mahkemesel bazı durumları var bu kişinin büyük ihtimalle ya da bu ilahi mahkeme kurulmuş artık tecelli ettiği, yani kendi bu yola girmezse bir şekilde bu yola yönlendirileceğini söyleyebiliriz. Çünkü değnek kralı sevdiği insanı kolay kolay yarıda bırakmaz, arafta bırakmaz, belirsizlikte bırakmaz. Evet, egosu vardır birazcık ama bir değnek kralı o kadar çalışkan, o kadar azimli, o kadar ailesine bağımlıdır ki materyalist değildir. Yani önceliği hiçbir zaman para değildir. Daha çok gücü sever ama bu hayatının içerisinde vermiş olduğu bu mücadeleden kaynaklanan bir durumdur. Ve burada sıkışıp kaldığı bu durumda bir kişi olmazsa ben zaten ilerleyemiyorum. Bir şekilde mutlaka iletişime geçeceğim dediği bir durumu var. Peki bu engelleri kaldıracak mı diye sorduk. Kupa ikilisi, Tılsım Şövalye, Tılsım Prensi, Denge ve <laughs> Tılsım Kralı. <laughs> Şimdi canlar, burada zaten engeli kaldırmaması mümkün değil. Bakın burada iki kişi var ve artık yaşlanmışlar. Yani bizim tamamlanmamız zaten olması gereken durum. Burada araya giren üçüncü durumları temizledikten sonra benim ruhumda, kalbimde seninle ben bu engeli mutlaka kaldıracağım. Çünkü birazcık daha istikrarlı, sağlam adımlar atmak istiyor. Bir adım atacak, bu engeli kaldırıp iletişime geçip bir şeyler yapacak. Fakat bunun için bir zamana ihtiyacı var. Düşünüyor, taşınıyor. Birazcık daha böyle analiz etmeye çalışıyor ama bu dengeyi kuracağım diyor. Her ne olursa olsun dengeyi sağlaması gerektiğinin farkında olacak. Şimdi bir değnek kralı enerjisiyle beraber bir tılsım kralı, yani para kralına geçiş yapıyor. Evet, burada para kralı biraz gelenekçi yapısı fazladır. Paraya çok önem verir. Ama gel gelelim sevdiği insanı da bir o kadar da koruma içgüdüsü vardır. Şimdi iki enerji var. Değnek kralı ve tılsım kralı. Size hangisi uyuyorsa onu alın. Materyalist olan taraf mı yoksa materyalist olmayan taraf mı? Ama bu kişi de engeli kaldırır. Bu kişi de iletişime geçer. Demek ki buradaki değnek kralı enerjisine uyumlu olanlar birazcık bekleyecek mi ama bir iletişim olacak her halükarda bu engeli kaldıracak her iki koşulda da öyle gibi gözüküyor bu aklınızdaki kişi. Evet, şimdi yıldız kartıyla kişilerin hayatındaki enerjiler şans getirir, uğur getirir, bereket getirir. Şimdi burada İmparatoriçe ve Azize kartı aileden bir dişil enerjiyi daha çok böyle gelenekçi, ailesine bağlı, daha çok sistemle bağı olan bir imparatoriçe de var ki burada da bir anne var. Bolluk, bereket, eylem timsali olan sevgili imparatoriçemiz var. Arafta kalmış bir aklınızdaki kişi var. İki kişi arasına sıkışıp kalmış ama demek ki burada sizi daha çok ötelemiş mi diyeyim, öyle söyleyeyim ama her halükarda da dönüp dolaşıp hani deriz ya kürkçü dükkanına geleceksin. O kürkçü dükkanına bir şekilde dönecek de işte bu zaman siz, o zaman siz kabul edecek misiniz? Bunu da siz belirleyeceksiniz sevgili canlarım. Evet, şifa olması dileğiyle bu açılımımız da böyle geldi. Ben hepinizi çok seviyorum. En güzeline emanetsiniz. Hoşça kalın.